Dün 5 duyu organlarını gösterdik ve ödev olaraktan da dedik ki 62 ile 63 yapılacak. Buradaki öğrenciler bize gösterecek. 64 yapılacak, 65. Her ünitenin sonunda kadar yapılacak dedik. Öğrencimiz yapmış. Teşekkür ediyoruz. Biz ödevleri yine sınıftaki gibi tek tek yapıyoruz. Yapamayan 5-6 öğrenci var. Babam gelmedi, annem uyudu. Ondan sonra mucize doktora baktı filan diye. Eğer bu ünite sonu sorular yapılmazsa biz yeni üniteye ne yapamayız? Geçemeyiz, zorlanırız. Evde kalan öğrenciler de bu üniteyi artık anlattık biz 5 duyu. 5 duyu anlattığımıza göre ne yapacaklar? Yapacaklar. Bugün de birazdan yine ders örneği vereceğiz. Önemli bir konu. Bu sene konularımız zor. Kuvvet konusunu anlatacağız. Kuvvet konusu önemli bir konu. Sınavlarda çok soru çıkar. Ama avantajımız bu konuyu biz dışarıda hareket ederek gösterip anlatacağız. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Kimse yapmadığı için soruları çözüyorum. Evet.